A B C Sac Metal olarak iki bin on yedi yılında hedeflerimize ulaşmak için çıktığımız bu yolda demir ve çelik sektöründe öncü bir başarıya imza atıyoruz. Ankara'nın kalbinde ticari faaliyetlerimize başlayarak kısa sürede tüm Türkiye'de güvenilir, öncü ve yenilikçi bir marka olma yolunda büyük adımlar attık. Kurulduğu günden bu yana A B C Sac Metal hedeflerine hızla ulaşarak tedarik kapasitesini yüzde beş yüz oranında arttırdı. İş ortaklarının talepleri doğrultusunda ürün çeşitliliğini sürekli genişleterek sektördeki liderliğini pekiştirdi. A B C Sac Metal, iş ortaklarıyla kurduğu güven köprüsünü disiplinden ve iş ahlakından ödün vermeden sürdürüyor. Ankara merkezli olarak Türkiye'nin dört bir yanına ürün sevkiyatı yapıyor. Ankara'da yürüttüğümüz liderlik misyonumuzu Akyurt'taki on bin metrekarelik depolama alanı, Ostim ve sitelerde bulunan beşer bin metrekarelik şubelerimizle birlikte yirmi bin metrekarelik geniş bir alanda sürdürüyoruz. A B C Sac Metal, boru, profil, sac levhalar, hadde gibi farklı sektörlerde kullanılmak üzere geniş bir ürün yelpazesi sunmaktadır. Bu yana kısa sürede iki yüz bin adet sipariş sınırını aşmanın haklı gururunu taşıyoruz. A B C Sac Metal olarak rekabetçi fiyat garantisi, yüksek hassasiyet, istenilen tolerans aralığında ürünler, gün içerisinde hızlı teklif dönüşleri, hızlı teslimat, yüzde yüz müşteri memnuniyeti, bireysel müşteri desteği ve sınırsız tedarik zinciri gibi kriterlerle sektörde öne çıkıyoruz. A B C Sac Metal, geleceğe atılan güçlü adımlar.